Ulan video kaydını kaçırdım ya. Çok kaliteli bir video çıkarttı. Shorts.
Bana da çıkmasın ya.
Kayıttayım Furki şu an.
Ama <laughs> bir şey demiyorum zaten. Bak şu hareketi yapıyorum sana.
Ya,
Bak H S yesene. <laughs> Allah Allah.
açılayım mı?
Açılabilirsin.
Bomba düştü, desert varmış adamda.
Açıl. Tamam tamam bekle. Bomba tarafı. Ah. Adama kırk iki mi vurmuşum? Bir şarjör boşalttım kafasına. Nasıl ya?
Vallahi öyleymiş. Savaş Şahini diye bir
<laughs> Yine mi abi? <laughs>
birbirini tanıyan oyuncularız. Şurada
Arkasından dolaşıyorum bekle.
orospu çocuğu içeri kusmuş.
Abi çift barettasını getiremedim ya.
Videoda küfür etmek istemezdim ama. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Yanıcı al yanıcı. Evet, sağ, sağa gidiyorum. Sola git.
Abim ya.
Keleş ister misin? Keleş aldım sana.
Oyna oyna.
Dikinli keleş aldım hem de. Abi senin için aldım ya. Ben A U K oynayacağım.
Oo güzelmiş bak bu.
Yarış faresi. Adamı zor öldürdüm ha. <laughs> Abi ya.
Abi. Buradan da bir short videosu çıktı ya.
Al işte. <laughs>
<laughs> Ama cidden iyiydi ha, biliyor musun?
Hadi bir şeyler anlat bana da.
Haydi susma, bana bir şeyler anlat böyle. Videolarda farklı muhabbetler yapayım diyorum ama ne yapayım aklıma gelmiyor ya.
Mesela küreselleşen dünyada muz fiyatlarının yükseldiğinden dolayı muz yemediğimizden bahsedebiliriz. Au, Yager beni tıklattı. Biri de aşağıda.
Oyunum takıldı ya.
<laughs> Abim ya. Silah tutukluk yaptı ya.
Yok lan, F P S bir anda beşe düştü, böyle bir dondu.
A P çekeyim mi ya?
Çek hadi ya, çek.
Lanet girsin de sen çek.
Çek, çek rahat et.
Oğlum çok iyi oyun sezdim ya.
Abim ya.
Hmm. <laughs>
<laughs> Yapmış adam abi. Ha sen vurduydun onu.
Ben vurdum.
Ben ya geri. <laughs>
Sen buradan vurdun. Adam çıkmayınca dedim herhalde buradan gelecek. Şuradan geldi tık dedim, eğime oturdu.
Oradan gelecekler. Adam S S C almış.
Kolpadan sıkıyor değil mi?
<laughs> Sıkamadı ki, vurdum. Son diğer arkadaşı da yerdeki S S C aldı.
<laughs> O, o da öyle değil mi?
Lap diye önüme çıkmaya çalıştı. Onu da öldürdüm. O da öldü. Al abi sana tabanca. Skinli tabanca. yedi dolar. <laughs>
Abim ya.
İkisi de orada mı?
Sağdan yedim.
Gel. Geri gel istersen. Bekle.
Ah. Vurursun aslında.
Diğeri nerede?
Diğerini bilmiyorum. Eve dikkat et. Görmedin mi?
Oo, benim hatam. Gördüm de mouse.
Ötekine yirmi beş vurabilmişim ya. Bu geri dönmüş oradan.
Ben, ben benim hatam. Abi ittirme ya.
Abi ilk sen indirdin ya.
Abi öteki ben vuramadım. Benim yüzümden öldün sen. Sağ sol. Çabuk karar ver.
Sol.
Arkama bak.
Çok iyi, hızlı devam et. Aşağıda. Kafasına gitti.
Kur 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 kur. Çabuk koş.
Yetişmeyecek.
Yetişmeyecek.
Güzel açtık ama.
Çelik yelek alsam. <laughs> Sağdan.
Biz basit adamlarız. Smoke flash attım.
Abi. Arkamızdan gelebilir bu lavuk. Evet.
Şurayı görüyorum sadece.
Adam gelmiş yanımıza kadar. <laughs>
<laughs> Bana sıkmadı nedense.
Pompalıyla.
Biz adamla bir bakıştık biliyor musun?
<laughs> Evet gördüm. Ben orada mantar kafası gibi bir şey. Allah Allah diyorum.
Sağa smoke attım.
Tamam sol.
Sol. Sağ.
<laughs>
Şurada. Şurada.
Abi ölme, Allah aşkına ölme ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Abim ya. İnanmıştım ya. Özür dilerim sattım.
Beleş adam.
Oğlum nasıl bir el kaybettin diye o kadar para gitti ya.
Ya ben anlamadım ya. Bizim parayı alıp adamlara mı eklediler? Ne yaptılar? Abi yine geliyor.
Tam bu düştüyse.
Canım sekiz. Yakından bak, yakından gitsene, bırak. Orada duruyor, bekliyor. Flash'la. Koş üstüne.
Abi bir daha seni dinlemeyeceğim ya.
Abi ne yapacaksın? otuz canım vardı. Arkasından dolaşacaksın sandım. Dolaşma. Ay ay hadi bitirelim artık gerçekten.
Hadi bitirelim. Ama az önceki pompalıyla nasıl vurdum elemana?
<laughs> Pat dedi ya. Adam bu pat dedi.
Önümde. Yakın.
Ters getirdi vallahi beni. <laughs> Abi şaka gibi ya. <laughs> Berabere kalırız biz.
Comeback yaptırmayalım.
Abi orada bıçaklamaya çalışmasaydın adam bıçaklamaya çalışırdın değil mi sen orada?
Ya Zeus vardı ya.
<laughs> Abi ya.
Sen oradan git.
Abi yere düştüm abi.
Lan ben de düştüm ya.
Gel gel soldan gel gel gel.
Lan bitti ya. Bu oyun bu kadar abim ya.
Abim ya bitti sen. Sen ne anlatıyorsun? Bitti ya.
Harikayız abim ya. Harikayız. Evet diyor musun dostlarımıza bir şey?
Sayonara.
Sayonara. <laughs> Ni hao.
Az sonunda Nova olduk. <laughs> Ni hao.
Diğer bölümde görüşmek üzere dostlar.
Sonunda abi Nova yemiyorum, şaka gibi oyun ya.